You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Ha? Ha? Hoppa, sakin ol bakalım. Etrafta böyle zıplamaya devam edersen hiç balık yakalayamayız. Biliyorsun piranalar yemi emirle yemezler.
Flash haber. Chiquito'da az önce müthiş bir soygun gerçekleşti. Meşhur mücevher mağazası Van Hills'tan paha biçilmez mücevherler çalındı. Polis hırsızın kimliğini tespit etmeyi başardı ve şu anda hırsızın izini sürmeye başladı.
Aman Allah'ım, büyük bir tane yakalamışa benziyor. Ha?
B.
Oho! <laughs> Aferin, oldukça iyi bir iş çıkardın. <laughs> Sanırım kazanan biz olduk.
B B B.
<laughs> Oo.
Aa! Jane! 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 Hey Jane!
Sanırım seni hastaneye götürsem iyi olur.
Aa, hayır, önemli bir şey yok. Ben iyiyim. Ay!
Hey Jane, artık çantamız yok. Ağaçlara çarpıp düşerken etrafa saçılmış olmalı.
Bu korkutucu. Onu tekrar aramalıyız. Ay! Ah!
<clears throat> Aa, şu yönden geldiniz.
Ah!
Şu çanta o kadar önemli mi yani?
Aa, içi e, malzemelerle dolu, kamera malzemeleriyle dolu ve çok pahalıydı.
Ha, ağaçların üzerine yaklaşık iki yüz metre kadar sıyırıp geçtiniz. Çantanız herhangi bir yere düşmüş olabilir. Onu bulmak kolay olmayacak.
Hı?
Ayrıca birazdan hava kararacak. Çantayı aramak yerine bacağına bakıp dinlenmelisin. Yarın Marsular ve ben çantayla ilgileniriz, tamam mı?
Um,
Bu arada ben Didi ve onlar Marsupilamiler.
benim adım Jane ve bu benim küçük kız kardeşim.
Benim adım Lena. Bu bi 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 bi.
Ah, Marsupilamiler harika hayvanlar.
Bundan emin olabilirsin. Anne Marsu doğal tedavi hakkında her şeyi bilir. Yarın bacağın eskisi gibi olacak. Gidip telsiz telefonu alayım. Bu şekilde anne babanızı arayıp iyi olduğunuzu söyleyebilirsiniz.
Bu sefer gerçekten başardın Jane. Seni hiç dinlememeliydim.
Sadece biraz talihsizlik. Balonun yırtılacağını nereden bilebilirdim?
En kısa zamanda eve dönmeliyiz. Eğer oraya bu gece ulaşamazsak endişelenip polisi arayıp haber vereceklerdir.
Hayır, bunu aklından çıkar. Oraya asla geri dönmeyeceğim.
Aa, teşekkür ederim. Bu çok güzel görünüyor.
Çantayı bulacağız ve balonu tamir edeceğiz. Bir günden fazla sürmemeli.
Peki bu gece nerede uyuyacağız? Ormanda uyumak istemiyorum. Kesinlikle.
Benim bir fikrim var. Didi, biliyorsun biz Katapamba'dan geliyoruz ve Chiquito'da hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu yüzden sakıncası yoksa bu gece sizde kalabilir miyiz?
Ee, e, e,
Sadece bir gece için bahçede uyuyabiliriz.
bu ev şu anda tatilde olan bir arkadaşıma ait. Ama eminim ihtiyacı olan iki kişiye yardım eli uzatmama bir şey demeyeceksin.
Hı hı.
Teşekkür ederim Bibi.
Hmm, teşekkür ederim. Mükemmel bir yemekti. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Nasıl bir şeydi bu çanta?
Hmm, aa, ormanın fotoğraflarını çekiyorum. Aa, bir makale için.
Coğrafya dergisi.
Evet doğru. Çok önemli bir makale.
Hmm.
Hmm.
Bibi, Bibi, Bibi. <laughs> Seni şakacı. Bunu daha önce gördün mü? Bak abrakadabra, abrakadabra ve gibi. Bibi. Abrakadabra, abrakadabra ve işte burada. Bibi.
<laughs> Siz ikinizin böyle başka yetenekleriniz de var mı?
Bir şey değil ki. Kız kardeşimle benim çok önceleri öğrendiğimiz basit illüzyon numarası.
Bu sepet bir ton ağırlığında. Pekala, hadi balon üzerinde çalışalım bakalım. Boynumun daha az ağrıyacağından eminim. O, o, o.
Hı? Hı?
Bi. Bi. Oho. Bi. Bi.
Ha? Hayır, bu doğru çanta değil. Çok kötü.
Ah! Hey, bu çok hoş. Ah, teşekkür ederim.
B, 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 B.
Teşekkür ederim Bobo.
B, B, B.
Ah, teşekkür ederim Bibi. Bu çok güzel. Siz üçünüz gerçekten hoşsunuz.
B, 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 B.
Oh! Bibi! Bibi, Bibi! Baba! Bibi baba! Bibi! <laughs> Kavga etmeyin. Orada çantamı bulsaydınız çok şaşırırdım zaten. Neyse sanırım çantayı bulamayacağım. Ah, o şey ne olabilir ki?
Baba. Ah, baba. Benim küçük kahramanım.
Ee, hadi gidelim. Ee, ya, kolay olmadı değil mi?
Ne istiyorsanız yapabilirsiniz ama ben ormana tekrar girmeyeceğim. Asla kaplan tarafından yeniliyordum.
Pekala, üzülme. Başka bir yol buluruz biz de.
Neden hep birlikte çantanızı aramıyoruz?
Ha?
Neyse, nasıl bir şeydi bu çanta?
Aa, hayır, hiç gerek yok. Çantayı annem Marsu ile birlikte arayabilirim. Ve siz geri kalanlar balonu tamir edebilirsiniz.
Pekala, sen ne dersen o olsun.
İşte görüyor musun?
Hı hı. Dikkat et Marsu.
İşte hepiniz buradasınız. Hadi gidelim. Oh, işte gidiyoruz.
Hı? Ay. Aa. Hmm.
Şimdi dikkat edin.
<laughs>
Hı? Aa.
Bir tur atmak istemediğinden emin misin Bibi?
Ha, suyun üstünde olmayan her şey beni hasta eder.
Tamam, keyfine bak. Orada mısın Marsu? Hadi gidelim. Havalanmak için hazır olun. Buradan eğlenceli görünüyor.
Ah.
Hopi bibi.
İllüzyon gösterisi için gerekecek. Sonra alırım.
Oh. Hobi.
Hı?
Ee, araştırma nasıl gidiyor?
Kötü, hiçbir şey bulamadık. Sanırım aramaktan vazgeçmeliyiz.
Hmm. Hmm?
Bibi, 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 Bibi. Hobi. Hobi baba, Bibi baba. Hemen gitmek zorunda mıyız? Neden bir gece daha kalmıyoruz ki?
Benim için mesele yok. Arkadaşlarım tatil yolculuğundan yarın gece dönecekler.
Teşekkür ederim Didi ama şimdiden çok zaman geçirdik bile.
Pekala, gitmeden önce bir şeyler yemek için vaktiniz var mı?
Aa, tabii harika olur. Neden öyle söyledin? Acele etmemiz gerektiğini biliyorsun.
Biliyorum ama Marsupilamilerle birlikte olmayı çok seviyorum.
Evet, bence de harikalar ama üzülme. Sahip olacağımız parayla ne zaman istersen gelip seni ziyaret edebilirler. Birkaç gün içinde zengin olacağız ve bekle bizi lüks hayat. Ha?
Hobi.
Olamaz. Acele et.
Hey, her şey yolunda mı?
Ha?
Oo.
Anne Marsu sırt çantamızı buldu.
Kamera malzemeleri için biraz küçük görünüyor.
Aa, hepsi dijital ve gerçekten çok ince.
Hmm.
Ha?
Ha?
Hmm.
Bir açıklama yapmanız gerekiyor ve bu sefer yalan istemiyorum.
Bunları limanda halat yığının içinde beklenmedik bir anda bul.
Peki ya balon?
Jane onunla annemin daha önce yaptığı gibi turistleri gezdirir. Bütün mücevherleri satmaya karar verdik. Çünkü para hayatımızı kolaylaştıracak.
Çalmak asla hayatı kolaylaştırmaz Lena, tam tersi. Ama mücevherleri yarın geri verirsek bir sıkıntı çıkacağını sanmam.
Ah.
Hmm.
Oh, Hobi. Oh, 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 Bibi baba. Jane, yemeğe geliyor musun?
Aa? Ne var onun içinde?
Bibi baba.
Hah, bu harika, çok sevdim. Ne hoş bir fikir.
Senin derdin ne? Onlar parayı hiç önemsemiyorlar ve bizden daha çok mutlular. Bence senin kolyelerin güzel. Onları diğerlerinden daha çok seviyorum.
Oh,
Hobi.
Ha?
Karakola seninle birlikte gitmeye karar verdim. Bunun için sorumluluk almalıyım.
Pekala. Teknede uyumanın işe yaradığını görmek çok hoş.
Üzülme, her şey düzelecek. Dün gece bu konu hakkında çok düşündüm. Haklıydın Didi. Hepsini geri götürmek beni rahatlatacak. Yapabileceğim çok şey var. Tekrar illüzyon okulunda okuyacağım. Gerçekten yapmak istediğim şey bu. İllüzyon üzerine diplomam olduğunu biliyor muydunuz?
Hı hı.
Diplomayı harika bir numarayla hak ettim. Sizin için yapayım mı? Marsu, yakından bak. Alabilir miyim? Hemen geri vereceğime söz veririm.
Aha.
Çok karışık bir numara. Abrakadabra, abrakadabra ve gitti. Oh. Zor olan kısmı çantayı geri getirmek. Abrakadabra, abrakadabra. İşte burada.
<laughs> Marsu üzerinde de her zaman işe yarar mı? <laughs>
Hmm.
Hala kötü mü hissediyorsun?
Aa, teknelere alışık değilim.
İstiyorsan yalnız gidebilirim.
Hı-hı.
Hala sizin gibi dürüst vatandaşların olması ne güzel. Oh, bu bir çeşit şaka mı?
Aha. Ama içindeki şey o değildi.
Hmm.
Jane e, illüzyon numarasıyla beni kandırdı.
Ha?
Onlara küçük bir numara yaptım ve şüphelenmediler bile.
Dedeye böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Bize karşı çok kibardı. Ona ve bana yalan söyledi.
Bunu her ikimiz için de yaptım. Böyle bir fırsatı tekrar yakalayamayız.
O mücevherleri istemiyorum. Annemin ve babamın istediği gibi illüzyon okuluna kayıt yaptıracağım.
Peki nasıl ödeyeceksin? Ben de okula geri dönmek istiyorum. Ama yeteri kadar asla kazanamayacağım. Mücevherlerden gelen parayla her şeyi yapabiliriz. Birlikte okuyabiliriz. Hatta ev bile satın alıp eskisi gibi mutlu olabiliriz. Ha? Lena, hadi zamanımız daralıyor. Eğer burada kalırsan seni hapse atarlar. İstediğin bu mu?
Hayır. Ah, bekle. Bebek marsular nerede? Bekle.
Lena yardım et. Aa, aa, aa.
Ah. Hayır.
Oh, bi, bi. Oh, oh, bi, oh, bi.
Ay, yardım edin.
Ağaçlara doğru gidiyorlar. Oh. Marsu, Lena.
Aa, Lena, özür dilerim. Çok korkmuştum.
Obi.
Hey Marsu, Didi. Huhu. Ha. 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 Neden hepiniz üzgün görünüyorsunuz? Ne oldu? Hey, o benim en sevdiğim oyuncağımdı.
Selam millet. Hala illüzyonist olmaya mı çalışıyorsunuz?
Merhaba Didi. Lena ve Jane'le yaşadığınız maceradan sonra bütün yapabildiğim bu.
İyi, ben de bu yüzden geldim. Haberlerim var. Jane suçlu bulundu ama sosyal aktivite cezası aldı. Hastanede illüzyon atölyesi işletiyor. Ve Lena serbest bırakıldı. Okula geri döndü ve çok sıkı çalışıyor.
Ha?
Ay, a, dikkat edin çocuklar, parçalayacaksınız.
Üzülmeyin, babamın ofisine gidip sizin için birer tane çoğaltabilirim.
Obi.